Ucuza satıyor. Mesela zamanında 450 liraya 9100 UC falan veriyordu. Biz öyle aldık. Malzemesi falan da yok. Sadece fatura falan yok ya. Uyguna geliyor.
Mesela niye kapatıyor?
Ha be
Sana adamın numarasını falan vereyim mi? Eğer alacaksan.
yok gerek yok ya. Sende ayak sesi var.
Oyunu marketinden mi alıyorsun yoksa?
Dur dur dur.
Berlin ne yapıyorsun amına, bir dur sakin ol. Bizi mi sikeceksin sen de?
Okay.
Tahrip. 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 Evet.
İlk bir baygın.
Sana tarif ha.
Enemies ahead!
Aa. Dur dur.
Gördün mü?
Yüksel abi içeri girsene, kar atacağım.
Ne gitmiyor sen?
Ya bunu
Hop.
şu kapıyı alayım da.
Kanka gel gel gel.
Allah Berlin. Berlin gel, adam var mı orada şu an?
Var var var, gel dön buraya dön.
Nerede lan?
Kanka iyi dedik ona düşüyor. Başka var mı acaba? Tek miydi?
Yönleyin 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 yönleyin.
Bir tane daha ses mi geldiniz? Tamam. Ayak sesi var kanka. Bomba attı. İçeride içeride. Girdin mi? Nerede, üst katta mı?
Enemies ahead!
Hadi be.
Ya senin ben bitirdi ya. Hala arkamızdalar ha.
Tek mi baş?
Aa 7-1. Ya 7-1 nasıl ölmüyor ya? Allah. Gül gül öldüm ya.
Bu isim mi var?